Gören duyan birisi varsa lütfen ailesini haberdar etsin diyelim. Ve devam edelim. İstanbul'da fotoğrafçı Kadir Çivici'nin hayvanlarla arkadaşlığı görülmeye değer diyor haberimiz. Türkiye'nin sayılı at fotoğrafçılarından olan Çivici, hayvan sevgisini çektiği karelerle ölümsüzleştiriyor.
Çok güzel. Mükemmel bir fotoğraf. Tamam. Atlara hayvan demek de biraz ağır geliyor benim için. İnsandan sonra yaratılan en kutsal varlık olan atları o şekilde kabul ediyorum ve onların bu gizemli dünyasını fotoğraflayarak kitlelere aktarmaya çalışıyorum.
Kadir Çivici, Türkiye Jokey Kulübü adına 11 yıldır fotoğraf çekiyor.
Fotoğraf çekmek gerçek bir tutku. Ancak çekeceğiniz fotoğraflar atlar ise işte o zaman ayrı bir sabır gerektiriyor. Çünkü ilk önce onları tanımak, onlarla arkadaş olmak lazım.
Mutlu mu, hüzünlü mü, sancılı mı, duygulu mu, hasta mı? O duygularını yansıtmak çok zordur fotoğraf karesine. Ben de onların kendi başlarına kaldıkları zamanki o psikolojilerini fotoğraf karesinde bütünleştirmeye çalışıyorum.
Çevresinde atların prensi olarak anılan Kadir Çivici'ye göre fotoğraf çekmenin birkaç püf noktası var.
O yarışın birincisini çekmek istiyorsanız eğer reflekslerinizin çok hızlı olması gerekir ki en öndeki atı sürekli takip edip onun fotoğraflarını karelemek gerekir.
Çivici'nin çekimlerde en çok zorlandığı ansa tayların doğumu.
Ne zaman doğacağını bilmiyorsunuz ve onu bekliyorsunuz. Bir annenin yavrusuyla olan iletişimini fotoğraflamak için saatlerce beklediğimi biliyorum.
Kadir Çivici'nin fotoğrafçılıkta uluslararası alanda da birçok ödülü var.
Evet.